Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Yepyeni bir videoda yine beraberiz ve bu videoda Predatörlerin ne olduğundan ve neler yapabildiğinden bahsetmeye çalışacağım. Bayağıdır Marvel olayları ve karakterleri üzerine gidiyorduk. Böyle bir değişiklik iyi olur diye düşündüm ve bu videoyu yapmaya karar verdim. Hem zaten Predatörler genel olarak yaptıklarıyla hep ilgimi çekmiştir. Bu arada Bahadır 500 TL'lik teşekkür yollamış, süpersin demiş. Böyle bir miktar beklemiyordum açıkçası. Hatta ilk başta 5 TL sanmıştım, sonra şok olmuştum kendi kendime. Murat Yıldırım da DC videoları isteyip süper teşekkür yollamış. Kerim de sağ olsun bu defa hem kendisi hem de Loki adlı arkadaş için süper teşekkür yollamış. Abiler, destekleriniz için asıl ben teşekkür ederim. Çok sağ olun ve hemen de konumuza geçelim. Bu franchise'da Alien, Predator ve Engineer olmak üzere insan dışında 3 tane daha ana ırk var diyebilirim. Hani fazlası da var tabii ki, hani sadece bunlar değil ama ana hikaye olarak bu arkadaşlar üzerinden devam ediliyor. Bunların çizgi romanları da var ama onlardan daha önce filmlerle popülerleşti bu karakterler. 1970'lerin sonlarında ilk Alien filmi çıktı. Sonra bu Alien filminde hem Alien adlı arkadaşı hem de Engineer adlı arkadaşı tanıtıp gösterdiler. Sonra 1987 yılında da Arnold Schwarzenegger'in oynadığı Predator filmi çıktı. Bu filmde de Predator tanıtılmış oldu. Tanıtılmaktan ziyade daha doğrusu bu ırktaki canlılardan ilk görünüşler gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi normalde bu video Predatörlerin kim ya da ne olduğuyla alakalı olacak ama öncesinde bu ana ırk diye bahsettiğim ırklara da biraz değinmem gerekiyor. Engineer'lar yani mühendisler, pilot, uzay jokeyleri ya da malakak gibi farklı farklı isimlerle biliniyorlar. Kendileri bu hikayede yer alan dünya dışında yaşam süren kadim ırklardan bir tanesi. Orijin hikayesiyle ilgili fazla bilgi yok ama şunları söyleyebilirim. Kendileri galaksideki en gelişmiş teknolojik ekipmanların bazılarına sahipler. Predatörlerin sahip olduğu teknolojiyle kıyaslandığında ne kadar fark kalıyor aralarında belli değil. Bu arkadaşların ana amaçları genetik mühendisliği üzerine. Bir tane filmde insanlığın yaratılışında bu arkadaşların etkisinin olduğu yazar mesela. Genetikteki başarılarım artık başarısızlığımı ona da siz karar verin, öyle söyleyeyim. Geçtik Alien'lara. Bu arkadaşların bilinen diğer ismi de Xenomorph olarak geçiyor ve bu ismi XX-121 olarak da sınıflandırmışlar. Dünya dışında yaşamını sürdüren parazitimsi yapısıyla doğup büyüyen agresifliğiyle ünlü uzaylı bir tane ırk kendileri. Bu elemanların sadece iki tane amacı var. Birincisi üreyip çoğalmalarına ve yayılmalarına engel olabilecek ya da kendilerine karşı tehdit olabilecek her canlı organizmayı yok etmek. İkincisi de üreyebildikleri kadar üremeye devam etmek. Üreme şekli arılarda olduğu gibi, yani bir tane kraliçeleri var ve o kraliçeler olabildiğince yumurtlamaya devam ediyorlar. O yumurtalardan akrep ve örümcek karışımına benzeyen bir tane canlı çıkıyor ve alien'a dönüşecek olan embriyo mu artık her neyse onu kuluçka gibi, koma gibi bir hale soktuğu kurbanının içerisine aktarıyor ve alien'a dönüşecek hücre mi artık neyse orada o büyümeye başlıyor. Bu süreç normal bir çocuk büyümesi gibi düşünülmesin, hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi de kanlarının çok kuvvetli bir asidik yapıda olması. Neyse, geçelim artık predatörlere.
Predatörler de diğer iki ırk gibi dünya dışında yaşayan kadim ırklardan bir tanesi. Asıl ismi Yautja, ekrandaki şekilde yazılıyor. Predatör insanların taktığı bir isim, oradan geliyor aslında. Hani normal bir isim değil bu. En bilindik olayları da avcı olmaları ki zaten filmlerinden bazılarını izleyenler bile karakterlerin ne olduğunu falan anlamışlardır. Yautjalar insan yapısına bayağı benzer yapıdalar. Hani vücut ya da kas yapısı benzerliği dışında aynı atmosferlerde nefes alabiliyorlar. İnsanlarla arasındaki en büyük farklardan bir tanesi sahip olduğu teknoloji. Bu teknoloji sayesinde gerçekten akıl almaz işler yapıyorlar. Normalde karakterlerin güçlerine ya da sahip olduklarına videonun sonlarına doğru değiniyordum. Ama bu defa böyle oldu. Teknolojiden bahsettik. Oradan devam edelim. Mesela aktif kamuflajlarıyla neredeyse görünmez oluyorlar. Hani çok dikkatli bakılmadıkça görünmeleri imkansız. Onun görüşü ise yine gelişmiş şekilde termal görüş gibi farklı farklı modlara sahip kullandığı maske. Enerji silahları var. Bu silahlar rakiplerine deli hasar veriyorlar. Eski usul diye düşünebileceğiniz mızraklar ya da kılıçlar var. Bu adamlar onları da kendi teknolojisine uydurarak sağlamlaştırmaya devam etmişler. Çelik gibi sapasağlam ağ yapmışlar. Bu ağ rakibini sardıktan sonra yine rakip içerisindeyken sıkıştırmaya, toplanmaya devam ediyor. Kurtulabilmek için elinizde ışın kılıcı, ışın bıçağı <laughs> ya da ona benzer anında kesebilecek bir silah gerekiyor. Eğer yoksa içinde hapsettiği kurbanını yavaş yavaş kesmeye başlıyor. Galakside rahat bir şekilde gezebildikleri muazzam bir gemiye sahipler ve gezdikleri yerlerde demin bahsettiğim ana iki ırkla ve insanlarla sürekli karşı karşıya geliyorlar. Zaten filmlerde de genel olarak insanlarla olan karşılaşmalarını görmüştük. Alien ismiyle bahsettiğim canlıları bu arkadaşlar Kiande Ameda yani hard meat olarak isimlendirmişler ve bunun Türkçesi bir nevi katı et gibi bir şey oluyor, öyle söyleyeyim. Avları arasında en iyi olarak gördüğü canlı da zaten bu arkadaş. İnsanlarla olan ilişkilerine geçeceğim ama öncesinde tarihiyle ilgili biraz daha bilgi paylaşmam gerekiyor. Bunlar direkt uzayda yaşayan bir ırk olarak çıktı ortaya. Bir evrim ya da genetikle oynayarak predatörlerin yaratılışı gibi bir durum var mı belli değil. Yautja Prime adında bir tane ana gezegenleri var. Orada yaşıyorlar. Ataları olarak bilinen bir tane Yautja var. Onun adı da Hishkuten olarak geçiyor. Daha basit ismiyle Hish diye biliniyor. Bu Hish adlı predatör normal standart bir predatörden çok ekstra farklı bir özelliğe sahip değil. Sebebini bilmiyorum ama hatta ortalama bir predatörden daha biraz zayıf gibi tanımlıyorlar bu arkadaşı. Predatörler kendi aralarında da yeteneklerine göre farklı farklı sınıflandırılmışlar. Mesela sağ üstteki kadın predatör olarak geçiyor. Sol alttaki berserker süper predatör ya da sağ alttaki şehir avcısıymış. Hani bu şekilde sınıflandırmışlar, öyle söyleyeyim. Avcılık olayı aslında bambaşka bir videoda anlatılması gereken bir konu ama özet ya da fragman niteliğinde şunları söyleyebilirim. Avcılık Yautja adındaki ırk tarafından kutsal diye düşünülüyor. Her bir Yautja avladıklarıyla kendi fiyatını belirlemeye devam ediyor aslında. Hani büyük güçlü canlıları avlayanların değeri diğer predatörlere göre daha yüksek oluyor. Bu av olaylarında yautjaları tek ya da grup halinde görebilirsiniz. Bu da zaten avın çeşidine göre değişkenlik gösteriyor. Bu çeşitler yüzünden zaten ayrı bir video gerekiyor diye söylemiştim. Predatörler avda öldürdükleri şeyin neyse onu öldürdüğüne dair bir kanıt gibi, ganimet gibi bir eşya almaları gerekiyor. Bu eşya da genelde avlarının iskelet yapısından bir tane parça oluyor. Genelde kafatası, öyle söyleyeyim. Avlanacağı canlı ne olursa olsun basit bir şey olmaması gerekiyor. Hani gidip sakat bir hayvanı ya da ufak tefek bir şeyi dövüp öldürüp avladığım gibi bir olay yok maalesef. Avlanacak canlının sağlam denebilecek bir özelliğe sahip olması gerekiyor. Bu fiziksel, taktiksel ya da kendine özgü sağlam denebilecek başka bir özellik, nitelik olabilir. Özetle boş beleş bir şey olmaması gerekiyor. Yani sadece öyle söyleyeyim. En büyük avları da alienlar denebilir. Daha önce söylediğim gibi insanlarla da sürekli karşı karşıya geliyorlar ki insanlarla olan ilk karşılaşmalarında alienlarla ilgili de mevzu var. Şimdi de ona geçeceğiz. Şöyle ki insanlarla karşılaşmaları ilk av filminde gösterilmemişti. Daha sonra Alien vs Predator filminde Predatörlerin dünyaya ilk girişleri anlatılıyordu. Elemanlar su olan bir gezegen bulduk diye gelmişler buraya. Geldikleri tarih milattan önce 2996 yılında. İnsanlara piramitler gibi büyük yapıları nasıl inşa edebileceklerini öğretiyorlar. Ondan sonra karşılık olarak da insanlar predatörlere tapmaya başlıyor. Her 100 yılda bir predatörler dünyaya gelip insanların yaptığı piramitleri arena gibi kullanıyorlar. Buradaki av olaylarında alienları yani xenomorphları da kullanıyorlar ve onları üretebilmek için de insanlara kurban olarak kullanıyorlar. Predatörlerin geleceği her yıl yani 100 yılda bir insanlar onlar için kurban hazırlıyorlar. Predatörler kurbanlardan alien üretiyor ve onlarla piramit gibi arenada kapışmaya devam ediyorlar. Ama predatörler sadece bu arkadaşlarla kapışmıyorlar. Arnold'un oynadığı av filminde gördüyseniz eğer kendileri insanlarla uğraşmayı da seviyor. Bunun için net bir sebep var mı bilinmiyor. Varsayılan av kuralları burada da geçerli, öyle söyleyeyim. İnsanlarla ilgili olan avları bazen dünyada bizzat deplasmanda oluyor. Bazen de dünyadan bir grup insanı kaçırıyorlar ve başka bir yere götürüyorlar ve orada savaşıyorlar. Bu savaşlarda eğer predatörler kazanamayacak bir noktaya gelirse hemen son koz olarak o bölgeyi havaya uçurarak kendisiyle birlikte rakibine de bir şaka daha yapmış oluyorlar. Bu av olaylarında predatörlerin gelişimi için şöyle bir durum da var. Predatör eğer avı tamamlayıp geri dönerse bu onun için aslında iyi bir şey. Çünkü sağlam dönmüş olacak. Eğer tamamlayamayıp bu yolda ölürlerse bu da onlar için yine iyi bir şey oluyor. Çünkü zayıf olanı aralarından çıkartmış oluyorlar. Evet, sanırım predatörlerle alakalı genel bir cover yaptık. Bu da videomuzun son cümlesi olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da Twitter üzerinden bana tweetler atabilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.